Böyle çıkıyoruz yok. Evet, Çeşme Alaçatı'dan bu sefer de size terastan sesleniyorum arkadaşlar. Terasımız böyle bir terasımız var. Burada disco oynuyorsun. Yiyorsun, içiyorsun. Her taraf otel, her taraf. Ne çekiyor lan bu? Burası sabaha kadar disco burası. Oyna, zıpla. Mutfağımız var. Tuvaletimiz orijinal. Mutfağımız var. Her çeşit rakı bardağımız, bira bardağımız. Burayı güzelleştireceğiz, tesviye yapacağız. Karşıda bir oda. Aşağıda bir oda. Karşıda bir oda. Şu, şu fotoğrafı arasan bulamazsın. Ulu Önder Atatürk'ün salıncağa bindiği kahvaltımız var. dokuz on bir. Breakfast dokuz on bir. Ne o check-in neymiş ya? on dört on iki arası. Ondan sonra şurada bir ayak tuvaleti var. Oradan yukarı çıkıyoruz. Benim odam burası. Çay makinem var. Çay serbest. Sigaramız var. Dolabımız var. Banyoyu özel bana göre yaptılar. Tavana alçı çektik. Şimdi de duvarları güzelleştirdik. Tamirat yaptık. Bunları tamiratlar bitti. Boyaya geçeyim.
Burada bir tamirat var. Akşam burada savaş yaptım. Şeyleri kes. Çatılması kalmayacak. Dümdüz yapacağız. Tavanları beyaz yapacağız. Burada bir banyo var. Direkleri beyaza boyayacağız. Pervazları beyaza boyayacağız. Yani duvarlar dümdüz olacak. Taş duvar desenimiz var. Burada banyo yoktu geçen sene. Bu sene banyo yapmışlar. İyi olmuş, güzel olmuş. Üstünde kapandı mı? on numara.